Ardıç dalı, ardıç dalı! Sen yalnızsın, ben sevdalı! Gece gündüz kırlangıçlar senin üzerinden uçar. Nah göğsümün şurasında bir ağrı var, bir ağrı var. Kar dökülür, yağmur yağar. Senin rengin aynı kalır. Seninle konuştum desem, kim inanır, kim inanır? Duydum eyvah, yarim gitmiş gideli. Gökyüzünde iplik iplik bir yağmur. Kirpikleri ardıçlara dal olmuş, dal dal parmakları yollara çamur. Sen benim dert ortağımsın. Sen benim aşk ocağımsın. Sen benim gençlik çağımsın. Sensiz gönlüm nasıl güler? Ardıç dalı, ardıç dalı! Sen yalnızsın, ben sevdalı. Söylesene ne yapmalı?